Çözemediği soru kalmayacak. Isparta İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden siz öğrencilerimiz için bir ilk daha. sekizinci ve on ikinci sınıflara yönelik gerçekleştirdiğimiz uzaktan eğitim canlı derslerine ilave olarak L G S ve Y K S'ye hazırlanan öğrencilerimiz için soru çözüm platformu hazırladık. Sınava hazırlık döneminin yoğunluğunda çözemediğiniz soruları sıfır beş yüz elli bir sıfır elli yedi sıfır altı kırk yedi numaralı WhatsApp soru çözüm hattına gönderebileceksiniz. Gönderilen sorular yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinden itibaren hafta içleri Isparta M E M T V'de öğretmenlerimiz tarafından sizler için canlı yayın sırasında çözülecek. Sizi değerli öğretmenlerimizle buluşturan Isparta M E M T V, L G S ve Y K S'de yol arkadaşınız.
Sevgili öğrenciler, merhaba. Isparta Milli Eğitim Müdürlüğü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz. Dün sizinle birlikte cümlede anlam konusunu işlemiştik. Bugün ise cümlede anlam konusunun ikisini işliyoruz. Önce işleyeceklerimizi göstermek istiyorum. Bu konuları işleyeceğiz sevgili çocuklarım. Önce hayıflanma, acıma, üzülme bildiren cümlelerden başlıyoruz. Nedir bu hayıflanma? Bir olay ya da durumdan dolayı duyduğumuz üzüntüyü ifade ediyorsak bu bir hayıflanmadır. Yani genelde eyvah, yazık gibi sözcükler kullanılıyor. Hemen örneğimize bakıyoruz. Isparta'nın uçsuz bucaksız lavanta bahçelerinden bir fotoğrafım bile yok. Evet, burada fotoğraf çektirmediği için lavanta bahçelerinde üzülüyor. Günlerce üzerimde çalıştığımız proje ne yazık ki iptal edildi. Evet, bakın söyleyiş tarzımızda bile bir üzüntü var. Burada hayıflanma var diyoruz. Hemen geçiriyoruz sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayıflanma, üzülme söz konusudur? A. Kardeşini yaramazlık yaptığı için azarladı. Burada bir durumdan bahsediyor. B. Gençliğimde daha çok gezmiş olmayı isterdim. Bakın burada bir üzüntü var. Demek ki gezememiş. Hemen işaretliyorum. Ablasının söylediklerini yapmazdı. Memleketten dayım geldi. Burada hayıflanma yok sevgili öğrencilerim. Geldik sitem bildiren cümlelerimize. Bir kimseye yaptığı davranıştan dolayı ya da söylediği sözden dolayı eğer kırılıyorsak, inciniyorsak bunu ifade ettiğimiz zaman o kişiye, yani dedikodusunu yapmadığımız zaman o kişiye bunu ifade ettiğimiz zaman buna sitem bildiren cümleler denir. Her şeyi anlarım da ama beni nasıl diğerleriyle bir tutarsın? Evet, burada diğerleriyle bir tuttuğu için üzülüyor ve bunu ifade ediyor. Verdiğim emeklerin hiç mi önemi yok? Burada da bir sitem anlamı var.
Geçiyoruz sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sitem söz konusudur? Hadi artık getir şu pastayı. Okumak için gazeteyi benden aldı. Geldiğinden beri bizi eleştiriyorsun. Bakın, eleştirilmekten hoşlanmadığı için ve buna üzüldüğü için bunu ifade ediyor, sitem ediyor. Hemen C şıkkı diyoruz o zaman. Görmeyeli çok değişmişsin. Burada da sitem yok. D şıkkında yok. Geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sitem anlamı vardır? Komşuya gelmiş de bize uğramamış. Demek ki sevdiği bir kişiymiş bu sevgili öğrencilerim. Kendi komşusuna geliyor ama kendisine uğramadığı için buna üzülüyor ve bunu ifade ediyor. O zaman sitem anlamımız var burada. Hey, nereye gidiyorsun? Bunlar okuyacak da ben göreceğim. İstanbul çok büyük bir şehirdir. Evet, diğer cümlelerimizde sitem anlamı yoktur. Şimdi geldik yakınma, şikayet cümlelerine. İçinde bulunan durumdan şikayetçi olunduğunu belirten cümlelerdir. Bir haftadır hasta yatıyorum, kimse beni arayıp sormadı. Evet, e, burada üzüntüsünü belirtiyor, şikayetini belirtiyor kendisini arayıp sormayanlara karşı. Çevreyi koruma konusunda büyükler küçüklere kötü örnek olmaktadır. Evet, kötü örneklik konusunda da şikayeti var ve bunu belirtiyor. Geldik sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakınma anlamı vardır? Kimse beni dinlemiyor, herkes bana kafa tutuyor. Görüyorsunuz değil mi? Hemen şikayeti, yakınmayı, herkesin kendisine kafa tuttuğundan ve kimsenin kendisini dinlemediğinden yakınıyor. Bazı romanlar yazarlarını gölgede bırakıyor. Havadaki nemden dolayı sıcaklığın etkisi arttı. İçimizdeki çocuğu ortaya çıkarmanın vakti geldi. Buralarda yakınma anlamı yok. Bir sorumuz daha var yakınma anlamıyla ilgili. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakınma anlamı vardır? Test sorularının bir kısmını çözemedim. Dün sınavlardan yüksek not bekliyorum. Bir hafta önce sınavlara çalışmış. Matematik sınavları her zaman zor oluyor. Evet, burada da bir yakınması var. Matematik sınavlarının zor olduğundan bahsediyor. Geldik azımsama cümlelerine. Evet, bir şeyin miktarını maddi anlamda eğer az buluyorsak ve bunu cümlemizde ifade ediyorsak buna azımsama cümleleri diyoruz sevgili öğrenciler. Hemen bakalım örneklerimize. Koskoca okulda bu kadar mı öğrenci var? Evet, koskoca okulda bu kadar mı derken az buluyor. O yüzden azımsama cümlesidir. Çok çalışmana rağmen ne kadar az iş yapmışsın? Evet, az iş yapmışsını ifade ediyor. Burada da azımsama anlamı vardır.
Geldik sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde azımsama anlamı bulunmaktadır? Bu geziye gidebileceğinize ihtimal vermiyorum. Ayşe tüm soruları doğru mu cevaplamış? Bu zamanda bu kadar parayla kim geçinebilir ki? Seni, sen kim? Ünlü bir ressam olmak kim? Evet, C şıkkına baktığımız zaman bu kadar parayla kim geçinebilir ki derken o parayı azımsıyor. O zaman doğru cevabımız C şıkkı. Evet, şimdi geldik ön yargı cümlelerine. Sevgili öğrencilerim, ön yargı cümlelerinde bir kişi ya da bir şeyle ilgili peşin hükümlü yargıları ifade ederiz. Önceden daha gerçekleşmemiş şeylere kesin gözüyle bakma anlamı da vardır. Ayrıca ön yargı cümlelerinde olumsuz şeyler için ön yargıda bulunduğumuz gibi olumlu şeyler için de ön yargıda bulunabiliyoruz. Aslında kesin olmamış bir şey ama kesinmiş gibi, olacakmış gibi e, yargılarda bulunuyoruz. O hiçbir zaman başarılı olamaz. Evet bakın, hiçbir zaman başarılı olamaz. Ne kadar peşin hükümlü değil mi? Ön yargı cümlelerinde ne arayacağız? Peşin hüküm arayacağız. Evet, kesin bu yarışı biz kazanacağız derken burada da olumlu peş, peşin hüküm var. Burada ise olumsuz peşin hüküm vardı ilk cümlede. Geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi ön yargı bildirmektedir? A. Saatlerce bana derdini anlattı. Burada olan herhangi bir şeyden bahsediyor. İşlerimiz günden güne iyiye gidiyor. Burada da aşamalı bir durumdan bahsediyor. Söz verdiği saatte geleceğini sanmıyorum. Bakın daha gelip gelmediğini görmüyor ama gelmeyeceği konusunda olumsuz peşin hükümde bulunuyor. O zaman doğru cevabımız C'dir. Hiçbir zaman benim dediğimi yapmadı. Burada peşin hüküm yok. Geldik pişmanlık bildiren cümlelere. Kişinin önceden yaptığı bir iş, bir davranış ya da verdiği bir karardan dolayı sonradan pişman oluyorsa, üzülüyorsa buna pişmanlık bildiren cümleler diyoruz. Örneğin, gençliğimi boş işlerle geçirmişim. Evet, burada pişmanlık var. Yani yapmış, uygulamış ve bundan pişman oluyor. Keşke sizin kararlarınıza hiç karışmasaydım. Zaten keşkeyi gördüğüm zaman hemen yakalıyorum cümlemizi. Burada da onların kararlarına karıştığı için pişman.
Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde pişmanlık söz konusudur? Başlık hikayede anlatılanları yansıtmıyor. Keşke yazılı kanyonu daha önce görseydim. Türkülerimizi çocuklarımıza sıkça dinletmeliyiz. Ah o türküler, köy türküleri. Evet, burada pişmanlık bildiren cümlemiz B şıkkında şöyle ki, keşke yazılı kanyonu daha önce gezseydim. Demek ki gezmemiş, böyle bir fırsat geçmiş eline. Bunu yapmadığı için pişmanlık duyuyor. Şaşırma bildiren cümleler. Evet, herhangi bir varlık karşısında, bir durum ya da olay karşısında beklenmedik bir şey oluyorsa burada şaşırma anlamı vardır. Cümlelerimizi inceleyelim. Mahallemizin yeni halini görünce gözlerime inanamadım. Evet, gözlerine inanamaması bir şaşkınlık bildirdiğini gösteriyor. Pencereyi açınca kanadı kırık bir kuşa bir kuş görmeyeyim mi? Hemen görmeyeyim mi derken burada da şaşkınlık anlamı vardır. Geldik sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şaşırma anlamı vardır? İki odalı bir evde iki aile yaşıyormuş. Burada bir durumdan bahsetmektedir. Uzun zamandır kendisinden haber alamıyoruz. Yine aynı şekilde bir durumdan bahsetmektedir. Şaşırma yok. Aa, bana sürpriz mi yaptınız? Evet, burada hemen şaşırma anlamını görmekteyiz. Doğru cevabımız C şıkkı. Seksek oynamak çok eğlencelidir. Burada şaşırma anlamı yoktur. Geldik cümle oluşturmaya. Sevgili öğrencilerim, cümle oluşturmada bize karışık kelimeler verilir, sözcükler ya da söz grupları verilir. Bunları kurallı cümle haline getirmemizi isterler. Yani aynı zamanda anlamlı da olmalı. Bunlara cümle oluşturma denir. Biz bu cümleleri en iyi şekilde yerleştirerek e, meydana getirmemiz gerekiyor. E, peki bu cümle oluşturma sorularında ilk önce ne yapıyoruz? İlk önce yüklemi buluyoruz. Yüklemi bulduktan sonra yüklemle birleşik olmuş söz grupları var mı? Onlara bakıyoruz. Tamlamalar var mı? Daha sonra tamlamalara bakıyoruz. Bunlar çok önemli cümlemizi oluşturmak için. Evet, geldik örneğimize. Numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? İlk önce yüklemi buluyorum.
Başlamıştı yüklem. Burada kaç kelime var sevgili öğrencilerim? iki, dört, beş. Hemen en sona bu geleceği için buna beş diyorum. Çünkü bu yüklem en sona gelecek. Evet, başlamıştı. Bakıyorum yükleme bağlı bir başka sözcük öbeği var mı? Onu bulmaya çalışıyorum. Daha sonra özne olabilecek bir sözcük var mı? Ona bakıyorum. Evet, başlamıştı. Evet, sabahın ilk ışıklarıyla mı başlamıştı? Yoksa yavaş yavaş mı başlamıştı? Hareketlenmeye mi başlamıştı? Bakalım. Sokak, sabahın, evet birinci kelimemiz bu olacak. Sabahın ilk ışıklarıyla yavaş yavaş hareketlenmeye başlamıştı. Evet, demek ki sıralamaya koyduğum zaman birinci sıraya bir, ikinci sıraya evet üç gelecek. Hemen şuradan görüyoruz. Üçüncü sıraya iki gelecek, dördüncü sıraya beş, beşinci sıraya da dört gelecek. Doğru cevabımız A şıkkı. Şimdi geldik diğer sorumuza. Yukarıdaki kelimelerden anlamlı bir cümle oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Evet, yine önce yüklemi görüyorum. Nerede acaba? Yardımcı olmalıyız. Bakın hemen yargı bildiriyor. Yardımcı olmalıyız derken o halde yüklemimiz bu. En sona demek ki dört gelecek. Buna beşinci diyorum. beşinci sıraya geleceği için. Evet, sıraladığımız zaman bakalım. Evimizi temiz ve düzenli tutmalı. O halde birinci sıraya bu gelecek. Ev işlerini yaparken de aile büyüklerine yardımcı olmalıyız. üç de bu olacak. dört olacak. Sıralamaya baktığımızda en uygun sıralama C şıkkında var. Geldik cümle tamamlama konusuna. Sevgili öğrencilerim, burada da eksik kelimesi bulunan bir cümle verilir bize. Bundan yine e, anlamlı bir cümle oluşturmamızı isterler. Biz burada e, yükleme ve kendisinden önce gelen kelimelere, boşluktan önce ve sonra gelen kelimelere bakarız. Hem ek olarak hem de sözcük öbeği olarak en uygunu hangisi ise onu bulup yerleştiririz. Anlam da çok önemli. Anlama, cümlenin bütünlüğüne de bakmalıyız. Evet, şu örneğimize bakıyoruz. Ve cümlesinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Öğrenme insanın yeni davranışlar. Hemen sırayla gidiyorum. Yeni davranışlar çevresine eski davranışlarını. Uyuyor mu sevgili öğrencilerim? Hemen anlatım bozukluğunu görüyorsunuz değil mi?
Evet, diğer şıkkın ilk kelimesine bakıyorum. Öğrenme, insanın yeni davranışlar yaşadığı eski davranışlarını değiştirmesidir. Burada bir anlam bozukluğunu görüyorsunuz. İsterseniz devam edelim. İnsan ancak bu şekilde kazandığında uyum sağlayabilir. Öğrenme insanın doğumuyla başlar, çevresine, sürece devam eder. Evet, görüyorsunuz değil mi anlatım bozukluğunu? Demek ki bu kelimeler uymuyor. Hemen C şıkkına geçiyorum. Öğrenme insanın yeni davranışlar çevresini, eski davranışlarını değiştirmesidir. Hemen ilk cümleden anlatım bozukluğunu görüyoruz aslında. Evet, diğer cümleye de bakabiliriz. İnsan ancak bu şekilde kazandığında uyum sağlayabilir. Evet, burada bu kelime uyuyor ama öncesindeki uymuyor. Diğerine de bakıyorum. Öğrenme insanın doğumuyla başlar, yaşadığı sürece devam eder. Evet, ama ilk kelime uymadığı için bunu da eliyorum. Geliyorum D şıkkına. Öğrenme insanın yeni davranışlar kazandığında eski davranışlarını değiştirmesidir. İnsan ancak bu şekilde çevresine uyum sağlayabilir. Öğrenme insanın doğumuyla başlar, yaşadığı sürece devam eder. O halde doğru cevabımız D şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Cümlesinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım. Seyahate çıkmadan önce bavulunuzu güzelce yerleştirmeniz gerekir. Eğer bir iş seyahatine gerekiyorsa getirdiğim zaman bakın, eğer bir iş seyahatine gerekiyorsa ve yanınıza ceket almanız varsa uymuyor. Hemen ilk kelimeden bile eleyebilirim. Bunu eliyorum. Seyahate çıkmadan önce bavulunuzu güzelce yerleştirmeniz gerekiyor. Eğer bir iş seyahatine çıkacaksanız, bakın ilk kelimemiz uyuyor. Ve yanınıza ceket almanız varsa, bakın ikinci kelimemiz uymuyor. Ceketi bavulunuzun en altına koyup parfüm gibi kırılacak eşyalarınız gerekiyorsa, hemen anlatım bozukluğunu görüyoruz değil mi? Uymuyor. O zaman C şıkkına geçiyorum. Evet, seyahate çıkmadan önce bavulunuzu güzelce yerleştirmeniz gerekir. Eğer bir iş seyahatine varsa dediğimde bakın ilk cümlede anlam bozukluğu meydana geliyor ve yanınıza ceket almanız çıkacaksanız. Hemen anlatım bozukluğunu görüyorum. O zaman C şıkkını da eliyorum. Geldik D şıkkına. Seyahate çıkmadan önce bavulunuzu güzelce yerleştirmeniz gerekir. Eğer bir iş seyahatine çıkacaksanız ve yanınıza ceket almanız gerekiyorsa ceketi bavulun en altına koyun. Parfüm gibi kırılacak eşyalarınız varsa onları sağlam bir kutuya koyun. Demek ki en doğru şıkkımız D şıkkı.
Evet, geldik diğer soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sitem anlamı vardır? Ne demiştik sitem için? Acı duyma, üzülme. Üzülme, bu her şeyin sonu değil ki. Evet, mezuniyet törenine sadece beni çağırmadı. Aklını başına topla da otur düşün. Sinemaya yetişirim diye acele etmemiştim. Evet, görüyoruz. A şıkkında üzülme anlamı var. B şıkkında ise kendisi mezuniyete çağrılmadığı için bir sitem anlamı var. Kendisini mezuniyete çağırmayan kişiye dert yanıyor diyelim. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğer şıklarda ise sitem anlamı yok. Aklını başına topla da otur düşün. Burada da hatta emir cümlesi var. Sinemaya yetişirim diye acele etmemiştim. Burada da yine bir yargı var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde beğeni anlamı vardır? Uzun süre şehirde yaşadık. Ev dediğin böyle geniş bahçeli olmalı. Evet, görüyorsunuz. Konuşma şeklimizden bile beğeni olduğunu anlıyoruz. Bir insan beğendiği bir ev için bu sözü söyler. Bazı insanlar yazarak kendini ifade eder. Burada da beğeni anlamı yok. Şehirden kaçıp küçük bir köye yerleşmek istiyorum. Burada da bir istek anlamı var. Evet, beğeni anlamı yok. Evet, geldik numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Yine önce yüklemi buluyoruz. Tutulmasıdır derken bu bir yüklemdir. Nereden anlıyorum? Çünkü kip eki almış. Kip eki, hatta yanında kişi eki de olabilir. Bunu alan sözcükler yüklemdir biliyorsunuz. Evet, yüklem en sona geliyor. Bakalım. Doğa en ilginç güneş olaylarından biri de. Bakalım hangisi uyuyor? Evet, en ilginç doğa olaylarından biri de güneş tutulmasıdır. Evet, bu sıralamaya en e, uyan şıkkımız şu. iki başa gelecek. Daha sonra bir gelecek. Ondan sonra dört. Daha sonra üç. En son beş gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik on yedinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde duygu belirten ifadeye yer verilmemiştir? Bugün Hatay'da harika bir gün geçirdik. Evet, harika bir gün derken burada beğenme anlamı var arkadaşlar. B. Böcek gördüğüm zaman tüylerim diken diken olur. Bakın, tüylerin diken diken olması korku ifadesi var.
Kardeşimin hastalanmasına çok üzüldüm. Burada da üzüntü duyma ifadesi var. Ağaçtaki kayısıların hemen hepsi çürümüş. Burada meydana gelen olayı tarafsız, duygusunu katmadan anlatıyor. O zaman D şıkkında duygu ifadesi yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde duygu belirten ifadeye yer verilmemiştir? Bir sorumuz daha var. Sınav sonucumun düşük gelmesinden korkuyorum. Evet. Korktuğu için bu bir duygu ifadesidir sevgili öğrencilerim. Akşama kadar odasından çıkmadı. Odasından çıkmaması bir durumu ifade ediyor. Burada duygu yok. Yürürken dengesini kaybetti. Evet, burada da bir durum var. Duygu yok. Bugün kolundan ameliyat olacak. Burada da duygu yok. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet sevgili öğrencilerim, diğer bir soruya geldik. Yukarıdaki cümleyi anlamca tamamlayan kelime çifti aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Öyle daldın ki geldim, bundan haberin olmadı. Noktalı yerlere isterseniz sırayla da getirebiliriz. Öyle daldın ki yanına geldim, bundan haberin bile olmadı. Evet, en uygunu bu. Diğerlerine de bakalım. Öyle daldın ki sana geldim, bundan haberin de olmadı. Burada bir düşün, cümle düşüklüğü var. O zaman doğru cevap bu değil. Öyle daldın ki dün geldim, bundan haberin hiç olmadı. Evet. Bunda da anlam düşüklüğü var. Öyle daldın ki çabucak geldim, bundan haberin hiç olmadı. Burada da en uygun olan şıkkımız A şıkkı. Öyle daldın ki yanına geldim, bundan haberin bile olmadı. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sitem anlamı vardır? Şöyle köpüklü bir kahve olsa da içsek. Evet, bakın burada istek anlamı var. Uzun saç bir insana bu kadar mı yakışır? Beğenme anlamı var. Hani bana doğruları söyleyecektin? Bakın demek ki doğruları söylememiş. Sitem ediyor ve bunu o kişiye ifade ediyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Yemek yerken adeta kendini kaybediyor. Burada da sitem anlamı yoktur.
Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde karamsarlık anlamı vardır? Evet, karamsarlık anlamı olması için bir konu hakkında böyle ümitsiz olması gerekiyor. İyi düşünmemesi gerekiyor. Buna karamsarlık diyoruz. Bu yaşta kimsesiz kaldı. Yazık. Görüyorsunuz burada acıma anlamı var. Aman da ne güzel koşarmış. Burada beğenme anlamı var. Sana mı düştü bunları söylemek? Burada uyarma anlamı var. Acaba bana güvenen çıkar mı? Burada ise ümitsizlik var, görüyorsunuz. Karamsar kendisine güvenen kimsenin olmadığını düşünüyor. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Yukarıdaki kelimelerden anlamlı bir cümle oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Yine aynı yöntemle ilk önce yüklemi buluyoruz. Hemen bakıyorum, burada bir kip eki var. O halde ben buna yüklem diyorum. Bu beşinci sıraya gelecek bir maddedir derken daha sonra kendisinden gelebil- kendisinden önce gelebilecek kelimeleri bulmaya çalışıyorum. Ee, özneyi bulmaya çalışıyorum. Evet, bakıyorum. Tuz suda eriyen, kullanılan, tatlandırmada, yiyecekleri korumada ve hangisi uyuyor olabilir acaba? Şurada tuzdan bahsediyor. Sanki bir tanım cümlesi gibi ya da bir giriş cümlesi gibi, giriş cümlesinin bir kelimesi gibi. Hemen tuz derken ben buna bir diyorum. Tuz suda eriyen. Evet. Yiyecekleri korumada ve buna iki diyebilirim. Tatlandırmada kullanılan, buna üç, şuna da dört. Yiyecekleri korumada ve tatlandırmada kullanılan bir maddedir. Hemen bakalım. A şıkkında var. İsterseniz tekrar okuyalım düz cümle halinde. Evet, tuz suda eriyen, yiyecekleri korumada ve tatlandırmada kullanılan bir maddedir. Geçiyorum. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki anlamlardan hangisi yoktur? Kendimle hiç baş başa kalmıyorum ki. Evet, yakınma anlamı var. Hemen A şıkkını eliyorum. Mardin'e gelirsin de nasıl beni aramazsın? Evet, burada da sitem anlamı var. Bu parayla hiç geçinilir mi? Bakın hemen bir e, maddiyatın azlığından bahsediyorsa azımsama anlamı vardır.
Teyzem yemeği bugün güzel yapmış. Abartma anlamı yok. Burada olan bir şey ifade ediyor. Nesnel bir anlatım diyebiliriz. Evet, abartma anlamı yok. Hemen geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özlem söz konusudur? Biliyorum. O harika bir adam. Burada özlem yok. Bu yaz zor günler yaşayacağız. Burada da özlem anlamı yok. Askerdeki oğlu burnunda tütüyordu. Zaten burnunda tütüyordu deyimi özlem anlamı katar. Kesin bu akşam da bize gelecekler. Burada da ön yargı anlamı var. D şıkkında doğru cevabımız C şıkkı. Evet, burada dersimiz bitmiştir. Hepinizin gelecek Ramazan bayramını kutluyorum. Umarım hayatınızdaki bütün sınavlarda başarılı olursunuz. Hoşça kalın çocuklar.
Isparta MEM T V ile öğrencilerimizin çözemediği soru kalmayacak. Isparta İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden siz öğrencilerimiz için bir ilk daha. sekizinci ve on ikinci sınıflara yönelik gerçekleştirdiğimiz uzaktan eğitim canlı derslerine ilave olarak L G S ve Y K S'ye hazırlanan öğrencilerimiz için soru çözüm platformu hazırladık. Sınava hazırlık döneminin yoğunluğunda çözemediğiniz soruları sıfır beş yüz elli bir sıfır elli yedi sıfır altı kırk yedi numaralı WhatsApp soru çözüm hattına gönderebileceksiniz. Gönderilen sorular yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinden itibaren hafta içleri Isparta MEM T V'de öğretmenlerimiz tarafından sizler için canlı yayın sırasında çözülecek. Sizi değerli öğretmenlerimizle buluşturan Isparta MEM T V, L G S ve Y K S'de yol arkadaşınız.